Haber arkadaşlar, kanalım bittiğiniz bağlı arkadaşlar. Scary Teacher'a başlıyoruz. Hangi seçelim sizce? Ne diyorsunuz? Buradan iki bir karakter seçeceğiz ya ben. Dur. Abi tablet niye bazen düşüyor? Bu tablet iyice serseri oldu arkadaşlar. Böyle mi oynuyoruz? Yok. Ne yapacağım abicim ben bunları ya? Biraz başladık. Başladık arkadaşlar. Chapter bir. Ne lan bunlar böyle? Neyse şuraya bir giriş yaptım. Evet. Gördüğünüz gibi.
Oh, oh, what a pleasant day it is.
Biraz kızgın bir öğretmen arkadaşlar. Başlıyoruz. Abicim biliyorum neresini. Kızdırmayın ya. Bu kafamı karıştırdınız. Abi biliyorum Allah. Şu an görünmeziz. Abi çekilir misin? Tamamdır alın. Al git git git. Dönmüyor abicim. Heh. Bekledim arkadaşlar.
Today's the day I make the front cover of the paper. I mean, who else could it be?
Tamamdır arkadaşlar.
Ah! My hand! My hand!
Kayamadım ya. <laughs> Deli midir nedir?
Oh, it hurts so bad.
Oraya hiç bakmadı arkadaşlar. O yüzden delilik yaptı. Birazcık serserilik de yaptı. Neyse devam. Diğer. Tamamdır arkadaşlar ve diğer bölüme geçiş yaptık. Evet. Abi ya bunu İngilizce niye yapıyorsun?
Definitely the best chef in the world.
Bize oyunu öğretiyor şimdi arkadaşlar. Öğretti daha, daha doğrusu arkadaşlar. Ben ne dedim? Hemen şöyle şey var. Ben alırım arkadaşlar. Hop. Tamamdır. Buraya girin. Hop. Abi burası ne lan böyle? Çüş. Şimdi, şimdi bir şey yapmamız gerek. Eve girelim bu. Sahillikte. Sahillik. Bir de bakacağız artık.
Tamam. Ha, şurada şey var, tuzu dökeceğiz. Tamam arkadaşlar. Anladım abicim, biliyorum zaten ben bu oyunları. Kaç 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 kaç. Uh, abi geldi geldi geldi. Abicim sen beni yakalayamazsın. Şurada bir yerlerde. Şurada bekleyelim arkadaşlar. Umarım doğru yapmışızdır. Kapıyı da kapat kardeş. Bir de kapıları açmayı öğretiyor arkadaşlar.
Oh, yummy, yummy, yummy. Ugh. It tastes so bad.
İğrenç be. O ne ya, kustu. Biliyordum zaten arkadaşlar. Size anlatmak için dedim. İğrenç değil mi arkadaşlar? Ana. Reklamı durdurmayı unuttum. Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok.
<laughs> This will always be my favorite show.
Şunu seçin. Ne? Bunu hiç,
Oh, why do I feel
bunu hiç kalmıyor ya.
missing me?
Ne burada? Aa, Scary Robber gibi lan bu oyun. Ne? Neyse.
Not again.
Şimdi çekip bulup şey girebileceğiz. Şey şimdi her yerlerde arayacağım biraz. Şurada yıldızımız.
Oh, there's a competition going on.
Yıldız.
Well, of course.
Abi ama bu aynı yerde. Arayacak şeyler. Şey burada eskiden vardı, niye yok? Aa, enerji gücü güzel. Şunu abi. Abi alsana şunu. Nereye gidiyor şu an? Abi inşallah dışarı çıkmıyordu lan. Oha azıcık var. Nereye gidiyor lan? Biraz. Nerede şu? Nerede lan bu? Kafam karıştı tabii. Kitap odasında. Televizyon odası. Yok. Aa, oldu. Lan nereye gidiyorsun? Abi sen de bir durmuyorsun ama ayıp ediyorsun. Nereye gidiyorsun şimdi? Bir biraz uzaklaşalım. Bak dışarı çekmiyor değil mi ya? İnşallah tahmin ettiğim şey değildir. Şimdi bakacağız oraya. İnşallah tahmin ettiğim şey değildir abi.
Nereye gidiyor şimdi? Az dur bir abi. Nereye gidiyorsun? Ha, bir yere gidiyor mu anladım. Hayır ya, tahmin ettiğim şey olmasaydı. Al bakayım.
Oh, why do I feel... Oh, stop.
Şey, şansımı denemek lazım arkadaşlar. Hello.
Francis?
Gitsem mi hiç bilmiyorum arkadaşlar. Abicim ya.
Not again.
Yok yazık olmadı mı arkadaşlar? Baksana. Abi. Dur az. Adam ol lan böyle. Neyse. Nerede bu lan şimdi? Gelsin o zaman. Abi sen de bir gitmedin ama ya. Yukarı. Çıksa anlarım da arkadaşlar. Ne? İnşallah mutfağa gidiyor. Heh tamam. Şimdi televizyonunu kırabiliriz. Biraz kırmadım. Allah ses çıktı. Olmuyor arkadaşlar ses çıkınca hemen. Kaç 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 kaç. Aa yaptım. Vallahi yaptım arkadaşlar. Kafamızı da örtelim. Gördünüz mü abi yaptım. Biraz. Abi sen de bir gitmedin, ayıp ettin. Gel gel sana çok güzel bir televizyon hazırladım. <laughs> Al geç.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Alıyor. Ya. Nereye gittin?
Doğayla
Tamamdır arkadaşlar. Evet bir sonraki bölümümüze bakalım. Chapter bire girdim. Evet arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüz bu arkadaşlar. Kendine arkadaşlar ve sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine ve arkadaşlar hoşçakalın.